İlçemize yaklaşık elli dört yıldır e, böyle bir kar yağışı yağmamıştı. Şu anda e, bu yıl iki bin yirmi ikide güzel kar yağdı. Ovamıza, fıstıklarımıza, zeytinlerimize, e, sarımsağımıza toprağı doyurdu. E, şu andaki görünüşte fıstıklarımız güzel, karagözü güzel, zeytinlerimizin e, çalışması, yani toprağı doyurmuş şu anda kar suyu. E, ovamızdaki sarımsaklarımız da şu anda e, çiftçilerimiz memnun. E, yani memnunuz yani şu andaki son elli dört yıllık e, üzerinde şu andaki yağan kardan dolayı.
Bu sene bölgemize bin dokuz yüz altmış sekizden beri en güzel e, kar yağışı meydana gelmiştir ve bölgemize gerçekten suya doyurmuştur ve çok faydası olmuştur. İnşallah bu sene kotamızda yüksek bir verim bekliyoruz bu kardan dolayı. Ağaçlarımız temizlendi ve bölgemizdeki yeraltı sularına çok faydası olacağını düşünüyorum.